İyi günler diliyorum. Ben Tuğçe Arıkan. Konuma başlıyorum. Menkul kıymet nedir? Kişilerin yatırım amacı ile edindikleri ortaklık veya alacaklık hakkı sağlayan, aynı zamanda çıkarılması için de Sermaye Piyasası Kurulu tarafından izin alınması gereken kıymetli evraklara menkul kıymet denir. Tahvil nedir? Tahvil, bir yatırımcının devlet veya kurumsal işletmelerin finansal ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla belirli bir zaman dilimi içerisinde sabit veya değişken faiz oranı ile vade sonunda faiz getirisi elde ettiğimiz yatırım biçimine tahvil denir. Bono nedir? Bir yatırımcıların devlet veya özel şirkete verdiği bir miktar borç karşılığında çıkarmış olduğu bir çeşit borç senedidir. Hisse senedine gelecek olursak eğer, hisse senedi şirketlerin ortaklarına paylarını belgelemek için çıkarmış oldukları kıymetli evraklara hisse senedi denir. Aynı zamanda tahvilde olduğu gibi hisse senedinde de çıkarılması için Sermaye Piyasası Kurulu'ndan izin alınması gerekiyor. Tahvilin özelliklerine gelecek olursak eğer, tahvilin ilk özelliği kıymetli evrak statüsü taşır ve aynı zamanda bir borç senedidir. Tahvil sahibi olan yatırımcı tahvili çıkaran kuruluşun uzun vadeli alacaklısı konumundadır. Tüzel kişiliğe sahip, yani devlet ve belediyeler gibi kamu kuruluşları tarafından da çıkartılabilirler. Bir şirketin nominal değerinin alt ve üst sınırını anonim şirket tarafından belirlenir. Bononun özelliklerine gelecek olursak eğer, bononun yani bildiğimiz üzere ilk bilinen özelliği vadeleridir. Vadeleri de 2 aydan ve 12 aydan fazla olamaz. Şirketler ve devletler tarafından da çıkartılabilir bonolar. Sözleşmenin belirtilen bir vade var ve bu vade sonunda bonolar paranın şirkette veya devlette bulunduğu süre içerisinde belirlenen faiz oranından elde edilen faiz kazancı da eklenerek yatırımcıya geri ödenir. Hisse senedinin özelliklerine gelecek olursak eğer, hisse senedi likittir. Yani likit denildiğinde aklımıza gelen kolayca nakde çevrilebilir.
Bir hisseye yatırım yapılması o şirkete aynı zamanda ortak olma hakkı da verir. Yatırım için bir üst veya alt sınır yoktur. Aynı zamanda birikimlerin reel piyasaya aktarılmasını da sağlar. Değerleme nedir? Değerleme ise herhangi bir varlık satın aldığımızı düşünelim. Bu varlığı satın aldığımızda bu varlık ile yargıya varılması gerekliliğini de ortaya çıkarır. Çünkü bir varlığı satın alıyorsak eğer o varlık hakkında yeterli bir değer hakkında yargıya varmamız gerekir. Bir menkul kıymetin gerçek değeri. Bir varlıktan sağlanacak nakit akımlarının yatırımdan istenen getiri oranı kullanılarak bugüne indirgenmesiyle tespit edilen gerçek değerdir. Yani bugüne indirilmişse eğer gerçek değerdir. Piyasa değeri ise bir varlığın piyasa koşullarında arz ve talebe göre belirlenen fiyatıdır. Yani arz ve talebe göre piyasada belirlenen fiyata piyasa değeri denir. Nominal değer ise bir finansal varlığın üzerinde yazılan değerdir. Aktif değer ise işletmelerin varlıklarının toplam cari değeri aktif değer olarak tanımlanıyor. Aktif değeri pay senedi değerine bölerek pay başına aktif değeri de bulabiliriz. Net aktif değer ise işletmenin aktiflerinden borçların cari değeri çıkartılarak net aktif değeri de bulmuş oluruz. İşleyen teşebbüs değeri ise faaliyetlerine devam eden bir işletme düşünelim. Bu işletmenin devredilmesi gibi konusunda karşımıza çıkan değer ise işleyen teşebbüs değeridir. Hurda değeri ise bir varlığın ekonomik ömrünün sona erdiği de sahip olduğu değeri hurda değeri denir. Yani bir varlığın ekonomik ömrü sona erdiyse eğer burada da karşımıza çıkan şey bunun ekonomik ömrünün son bulduğunu diyebiliriz. Teşekkür ederim hocam.